Çok yavaşsın aga, çok.
Mahir Hoca'nın yüzüne nasıl bakacağız biz ya?
Oğlum hiç hatırlatmayın ya. Zaten bütün gece onu düşünmekten uyuyamadım.
Hacı bak moralini nasıl yerine getiriyorum şimdi. Sülo'nun sevgilisi olsa ne der?
Ne diyecek oğlum? <laughs> Allah der. <laughs>
Oğlum orası kesin de hani kıza ne diye seslenir?
He.
İclalciğim derim. İclalciğim. Ne haber? <laughs> Bugün ne yaptın İclalciğim? Bugün ne kadar güzel gözüküyorsun İclalciğim derim. Öyle şeyler derim babuşlar ya.
Ha bak. Bize babuş, ona bebiş. Babuş bebiş, babuş bebiş gördün mü?
Dalga mı geçiyorsun lan sen? Alay mı ediyorsun?
<laughs> Yok lan alay etmiyor oğlum. Hani sevgililer birbirine sesleniyorlar ya mesela bir isimle. Ne bileyim peluş gibi mesela. <laughs> Öyle bir şey.
Ya Can bari sen yapma vallahi ağzının üstüne vururum ha bir tane bak.
Aa. Ciciş de olur bak. Ciciş babuş, ciciş babuş.
Şöyle şöyle çıkarım oğlum senin gırtlağını keserim.
Aga geldi, aga geldi.
Aa, aga motorla gelmiş lan.
Ufuk geldi lan. Ben dedim size gelecek dedim değil mi ya?
Yalnız bir dakika lan, bunlar niye birlikte geldi ki şimdi?
Kardeşime bak.
Aga, peş peşe gelmişsiniz. Hayırdır?
Ya arkadaşın acelesi varmış. Okula gelmeden ders almak istedi. Ben de özel ders verdim.
Ay babuşuma bak, benim intikamımızı aldım babuşum.
Bu daha fragman kardeşim. Yeni başlıyoruz.
Neredesin oğlum sen? Geceden beri ulaşılamıyor telefonla.
Şöyle geçelim konuşuruz.
Nasıl yani babuş? Şimdi bu lavuk sizin evde mi kalıyor?
Ne yapayım oğlum? Amcam zorla götürdü. Ne deseydim?
Oğlum amcam bunu evden attı ya. Kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırıp bize geldi tabii.
Yüzsüz bunlar ya. İnsanda biraz utanma olur be. O kadar olaydan sonra hala nasıl gelip sizde kalabiliyor ya?
Bana kalsa hayatta gitmezdim o virhaneye. Sokakta yatardım daha iyi.
Kanka bizi niye aramıyorsun? Biz ne güne duruyoruz ya?
Oğlum, pederle kapıştık diyorum ya. Sitede karşılaşmayacak mıydık? Birbirimizi görünce kapışacaktık.
Kanka keşke bir duş alsaydın be. Bitlenmişsindir sen şimdi. <laughs>
Ne diyor lan bu?
Gel gel. Geviş getirme lan. Şimdi söyle.
Ufuk sizde kaldığında diyor, bitlenmiştir. Bir problem mi var kardeş?
Ayrılın be!
Dursana!
Ayrıl!
Ya dur! Oğlum! Dur diyorum!
Ayrılın be! Oğlum dur! Mukayyet olsanıza Malik Bey!
Ya asıl siz arkanızdakine bakın. 2 saattir çırpınıyorum burada. Oğlun yaşında çocuğa sahip çıkamadım be.
Oğlum mu? Sen beni kendinle karıştırdın herhalde. Ben bunların abileri yaşındayım. Benim yaşım kaç?
Ha, abisiymiş. Küçül de cebime gir be. Ya sen onların babalarıyla derse girecektin. Sen kime anlatıyorsun be? Minyon Rasim seni.
Ulan ya sen saçından başından utan be. 13 nesil geçti elinden daha hala emekli olamadın. Aç gözlü Malik.
Ne? Sen bana mı dedin o lafı?
Sana dedim ya, ne olacak?
Tutun lan şunu.
Kıvırcık. Tut oğlum şunu, tut.
Minyon Rasim sen. Sen bana dedin ha. Şimdi söyle bakayım ha.
Ha, gel.
Ha, şimdi göreceksin sen aç gözlü.
Gel şimdi konuş, gel. Gel anladığın dilden konuşalım, gel.
Ne var minyon ha? Ne diyorsun ha?
Şimdi ben şuna bir şey yapayım.
Hocam, hocam.
Ha, şimdi ne diyorsun bakalım hadi.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Efendim bu adam bütün öğrencilerimin içinde bana minyon dedi.
Hocam, hocam o da bana aç gözlü dedi. Herkes şahit. Ya çocuklar desenize. Dedi mi demedi mi?
Çocuklar siz sınıflarınıza hadi.
Bir dakika Ya Önce.
sınıflarınıza. sınıflarınıza gidin. Hocam, hocam, hocalarım. Ya yakışıyor mu öğrencilerinizin önünde? Yaşını başını almış adamlarsınız siz.
Hah, bak gördün mü? Yaşlısın işte, yaşlısın.
Aramızda 10 yaş var be. Kim yaşlı?
Hocam, hocam, hocam. Bakın ya şimdi burada barışırsınız ya da ben müdür beye gidip her şeyi anlatırım. Sonra beraber savunmanızı yazarsınız artık. Seçim sizin.
Hadi.
Gel mübarek gel.
Ha?
Kalbini kırdın yok yere.
Ya. Hep bu haytalar yüzünden hocam ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.